Konuda eylem planlarımız hazır ve önümüzde iki bin on sekiz yılına kadar ithalata olan bağımlılığın azaltılması için stratejik bir plan geliştiriyoruz. İkincisi, öncelikli teknoloji alanlarında ticarileştirme programı. Bu da inovasyon ve Ar-Ge alanında, yani nitelikli kalkınma ve e, teknoloji yoğun kalkınma alanında yepyeni bir yapısal değişimin işaretini sağlıyor. Kamu alımları yoluyla teknoloji geliştirme ve üretim programı üçüncüsü. Dördüncüsü, yerli kaynaklara dayalı enerji üretim programı. Bu da yine ekonomimizin en yapısal sorunlarından birine işaret eden, parmak basan bir husus. Çünkü cari işlemler açığımız büyük ölçüde enerji olan bağımlılığımızdan kaynaklanıyor. Yerli enerjiye, kaynaklara dayalı enerji üretimi bir anlamda bu bağımlılığı azaltacak ve ülkenin milli ekonominin milli enerjiyle e, tahkim edilmesini sağlayacak. Enerji verimliliğin geliştirilmesi programı. Tarımda su kullanımının etkinleştirilmesi programı. Ki yine özellikle su kaynakları itibariyle iklim değişiklikleriyle birlikte gelen meydan okumalara karşı şimdiden hazırlanmak için bu e, tarımda suyun etkin şekilde kullanımı yönünde de kapsamlı yapısal değişim programı açıklayacağız. Sağlık endüstrilerinde yapısal dönüşüm programı. Sağlık, Türkiye'de son on yıl içinde çok büyük reformların gerçekleştirildiği bir alan. Şimdi sağlığı sadece içeride insanımızın sıhhati açısından değil, bir ekonomik sektör olarak da dünya standartlarının üzerinde bir cazibe merkezi haline getireceğiz. Sağlık turizminin geliştirilmesi programı, taşımacılıktan lojistiğe dönüşüm programı. Bütün bunlar aslında Türkiye'nin geleceğiyle ilgili AK Parti vizyonunun nasıl titizlikle planlandığını açık bir şekilde gösteriyor. Buradan iş dünyamıza, ekonomi dünyamıza sesleniyorum. Siyasi istikrardan en büyük faydayı ülke ekonomisi sağ-, temin eder. Ve biz ki bu iki ay içinde iş dünyasıyla yoğun görüşmelerimiz oldu. Onların taleplerini de göz önüne alarak Türkiye'de ekonomik hayatı canlandırabilmek için yapısal olarak hangi adımı atılması gerekiyorsa atmaya kararlıyız. Türkiye artık sadece gayri safi milli hasıladaki e, artışla değil, gayri safi milli hasılanın kaynağı olan e, faktörlerdeki değişimle de anılacak bir ülke olacak. Önümüzdeki dönemde iki bin on sekize kadar uygulayacağımız bu dönüşüm programlarıyla emek yoğun alandan teknoloji yoğun alana, ihracatta özellikle e, daha nitelikli ve az hacimli ama çok karlı alanlara dönük çalışmalarımız sürecek. Bu çerçevede aslında G yirmi perspektifi ki bir Aralık'tan itibaren Türkiye G yirmiye dönem başkanlığı yapmaya başlayacak ve gelecek haftada inşallah heyetimizle birlikte G yirmi to- toplantısına, zirvesine katılmak üzere Avustralya'ya gideceğim. Aslında bu, bütün bu yapısal dönüşüm programlarıyla da G yirminin yükselen ülkesi olmaya karar vereceğiz.
Ve bu yükselen ülkenin e, yükselişindeki temel dinamikler de bütün dünya tarafından takdirle anılmaya devam edilecek. Son bir rakam. Mayıs ayında dokuz virgül altmış altı olan enflasyon Ekim ayında sekiz virgül doksan altıya geriledi. Tabii daha fazla bir düşüş e, için çok çaba sarf ettik. Ama özellikle Türkiye'deki iklim şartları ve bundan kaynaklanan gıda fiyatları dolayısıyla istediğimiz ölçüye gerilemedi. Ama en azından şunu bugün söyleyebiliyoruz. Hani ülkede enflasyon tekrar çift haneli rakamlara çıkar diye bir felaket tellallığı yapanlar ve böyle bir karamsar tablo için neredeyse bütün enerjilerini sarf edenlere kötü bir haberimiz var. İnşallah bu ülke bir daha onların döneminde olduğu gibi iki haneli, üç haneli enflasyonlarla yönetilmeyecek. Ve enflasyon da önümüzdeki dönemde gittikçe artan bir hızda düşecek. Şimdi bu ekonomik gelişmeler bağlamında bir hususa daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu ekonomik gelişmeler aslında siyasi istikrarla birlikte yürümekle yanında bütün Türkiye'ye yaygın ekonomik gelişmelerdir. Yani ülkenin doğusu da batısı da, kuzeyi de güneyi de bu ekonomik gelişmeden payını, hissesini almıştır. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da son dönemde yatırımların artmasının arkasındaki en önemli gerekçelerden, faktörlerden biri çözüm sürecidir. Biz çözüm süreciyle aslında sadece konjektürel bir meseleye bir şekilde çözüm üretme çabası içinde değildik. Terörü sonlandırmak önemli bir hedef. Ama terörü sonlandırmanın esas kaynağı ülkede aidiyet bilincini güçlendirmektir. iki bin iki üç Kasım'ına göre şimdi çok daha gururla söyleyebiliyoruz ki ülkemizin her bir bireyiyle devlet arasındaki, ülke arasındaki aidiyet bağı güçlenmiştir, güçlenmeye devam etmektedir. Biz çözüm süreciyle bu aidiyet ve kardeşlik bağını güçlendirmeye çalışırken birileri de aksine bu aidiyet bağını zayıflatmaya çalıştılar. Kobani bahane edilerek yapılan eylemlerden sonra şimdi herkesin bir muhasebe yapma vaktidir. Biz iki bin beşte Sayın Cumhurbaşkanımızın başbakan olarak Diyarbakır'da yaptığı konuşmadan sonraki bütün o süreçte aslında insan haklarına ve özgürlüklerin yaygınlaşmasına dayalı olarak Türkiye'nin evrensel standartlarda demokratik bir ülke olması ve vatandaşların özelliklerinin her bir özelliğine saygı gösteren bir siyaset anlayışını ilan ettik. O günden bugüne ne zaman Türkiye'de bütün vatandaşlar kenetlenmiş ve yeni bir Türkiye ideali yola çıkmışsa engellenmeye çalışıldı. Bu ilk defa olmuyor. Bakınız iki bin beş Ve bu yaklaşım Diyarbakır'da ilan edildikten sonra iki bin altıda o zaman ki adından başka hiçbir özelliği Cumhuriyet'le bağdaşmayan ve darbe çağrıları yapan Cumhuriyet mitingleri yapıldı. Arkasından e-muhtıra verildi. Biz yılmadık. Bütün yolları, yöntemleri değerlendirerek bu terör belasından ve bu sorundan ülkemizi kurtarmak için yoğun bir çaba içine girdik. Arkasından Oslo süreciyle ilgili provokasyonlar yaşandı. Son olarak geçen sene, şimdi H D P sözcüleri sanki barış melekleri gibi çağrıda bulunuyorlar. Dün dinlediniz. Sanki onların Kobani bahanesiyle yapılan o talandan, o vandalizmden, o baskıdan, o zulümden hiç hisseleri yokmuş gibi hükümete çağrıda bulunuyorlar. Bu çağrıların karşılık bulması için herkesin dürüst bir şekilde muhasebe yapması lazım. Biz geçen sene çözüm sürecine ivme katma iradesi gösterdiğimizde Mart-Nisan aylarında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çözüm komisyonu oluşturuldu. Bütün tarafların beklentilerini karşılamak üzere Nisan iki bin on üçte Akil İnsanlar Heyeti oluşturuldu. Bütün Türkiye'yi dolaştılar. Her birine tekrar teşekkür ediyorum. Beklenti neydi? Mutabık kalınan husus neydi? Mayıs ayında bu terör unsurlarının Türkiye'yi terk etmeleriydi. Terk ettiler mi? Mayıs ayında bunu ilan etmelerine rağmen Türkiye'yi terk edip silahsızlandır-, silahsızlanma yönünde herhangi bir adım attılar mı? Hayır. Çünkü onlar bu zamanı kazanıp Türkiye'yi tekrar istikrarsızlaştırma çabası içine girdiler. Ve o günlerde tam da çözüm ümitleri büyük bir ivme kazanmışken Türkiye'de gezi provokasyonları yaşandı. Ve bu gezi provokasyonları dolayısıyla hemen geri adım attılar. Arkasından hükümetimiz kararlı bir şekilde çözüm iradesini, demokratikleşme iradesini gösterdi. otuz Eylül demokratikleşme paketini açıkladı. Ve on iki yılın en kapsamlı demokratikleşme paketini devreye soktu. on altı Kasım'da Diyarbakır'da Sayın Başbakanımızla birlikte Sayın Barzani'nin bir yaptıkları çağrılarla çözüm süreci tekrar ivme kazandı. Bu sefer on yedi yirmi beş Aralık provokasyonlarıyla yine darbe vurmak istediler. Ve o zaman bu darbe teşebbüslerine karşı da H D P, o zamanki adıyla B D P, bir kararlı bir tavır ve tutum sergilemedi. Buna rağmen biz kararlılıkla çözüm süreci irademizi ortaya koyduk. Hiç tereddüt etmedik. Çünkü biz birilerini memnun etmek için değil, ezelde kardeş olan bu milletin her bir ferdini ebediyete kadar kardeş kılmak için çözüm süreci iradesini ortaya koyduk.
Malazgirt'te Alparslan'ın ordusunda yan yana duranların İstiklal Harbi'ne kadar her bir meydan okuma karşısında yan yana duran bu tarihi kardeşliğin ebediyete kadar sürmesi ve Cumhuriyet idealinde herkesin birleşmesi, eşit vatandaşlık idealinde birleşmesi için bu çözüm iradesini ortaya koyduk. Haziran ayında bunun için yasa çıkardık. Biz o yasalarla uğraşırken, bu yasalarla çözüm sürecine tam da bütün tarafların ve onların da istediği gibi bir hukuki çerçeve oluştururken, onlar Ankara'da siyaset yaparken ilişkide oldukları bazı gruplar şehirlerimizin etrafında